Hepinize yeni bir günden ve yeni bir videodan merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Gülay. Ee, beni merak edenler için ben kendi hayatım ve köy hayatı hakkında e, içerikler üretiyorum. Geçen videolarımda e, bitkilerim için suni gübreleme yapmıştım. Fakat ben bu suni gübrenin, yani üre gübre diyoruz biz buna, bu gübrenin bu denli toprağa zarar verdiğini bilmiyordum. E, buna bir alternatif düşündüm ve biraz araştırma yaptım. Şimdi bugün hem bu doğal gübreyi yapacağız sizlerle beraber. E, videomun devamına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıdaki bildirim butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bu sayede videolarımdan daha hızlı haberdar olursunuz. Bir de videonun altında paylaş seçeneği var arkadaşlar. Ona da basıp benim videomu WhatsApp ve Instagram durumlarınızda paylaşırsanız benim daha geniş bir kitleye ulaşmam için bana yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyor ve videomun devamına geçiyorum.
Şimdi biraz burada e, şey kirazlarımız var. Bunları kış için kurutacağım. Hoşafa koymak için. E, bazıları kurtlu oluyor. O, o yüzden böyle ikiye ayırıp ikiye bölüp e, içindeki kurt, içinde kurt var mı yok mu diye baktıktan sonra sereceğim inşallah. Kurut, bunları kurutup arkadaşlar kışın hoşafa koyuyorum. Hoşafın tadını çok güzel yapıyor. E, sizler de varsa elinizde kurutup bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi hemen kirazlarımı yıkayayım ve kurutma işlemine geçeyim.
E, fazla e, tek tek yıkamama gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü bunlar tamamen doğal, ilaçsız meyveler. Şöyle üzerinden bir tozu geçerse yeterlidir diye düşünüyorum. Bu kadar yeterli. Hem daha fazla suyu da harcamayalım. Şöyle bir tepsim var arkadaşlar. Bu tepsinin üzerine indireceğim, yerleştireceğim. Burası temiz, o yüzden burayı indiriyorum. Dün akşam yıkadım burayı.
Şöyle tek tek açıp bakacağım çünkü içerisinde kurt var. Bunda yokmuş. Çekirdeğini de alıyorum. Aslında ben tüm tüm kurutmayı istiyordum çekirdekleriyle beraber, fakat içerisinde kurtlar var. O yüzden bu şekilde bakmam lazım. Bunu dışarıya indirdiğiniz için ister istemez tozlanıyor. Bunu kışın hoşaf yapmadan önce tekrardan böyle bir yıkayıp suyun önüne verip ondan sonra yapıyorum. Üzerindeki tozu gitsin diye. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel.
Bunu götürüp terasa indireceğim. Orası kurutmak için daha uygun bir yer. Yüksekte olduğu için fazla kedi falan geçmiyor. Kedi köpek. O yüzden hemen yukarı götürüyorum.
Bu da kantaron yağımız. Bunu zeytinyağına koyuyorsun çiçeklerini. O bekledikçe kantaron yağına dönüşüyor. Bunu tekrar güneşe indiriyorum. Şimdi gidip nanelerimi budayacağım arkadaşlar kurutmak için. Burada da e, nohutlarım var. Bunları kış için saklayacağız inşallah. Burada da bu yotum var. Merak edenler varmış yeşil halini. Bu şekil arkadaşlar. Bu fiye otuna da benziyor. Hem de yoncaya benziyor. Hem yoncaya benziyor hem de fiye otuna. Bu taneleri dolacak ve bu e, mevsimi gelince ben bunu herhalde çok fazla zamanı kalmadı. Bunu toplayıp gereken işlemleri yapacağım. Fakat ben bilmiyorum. Bilen birinden yardım isteyeceğim. Yani nasıl yapılması gerektiğini öğrendikten sonra kendim yapabilirim. Bunlar salatalıklarımız. Ee, pardon bunlar acur. Bunlar salatalık. Bakın çok kötü bir yağmur yağdı. Sel geldi yukarıdan. Ondan sonra bakın yaprakları bayağı yırtılmış. Bunlar yine pazılarım tohum vermiş. Çok erken tohum verdi. Neden bilmiyorum. Burada da nanem var. Hemen bu nanemi bu diyeyim.
Sabah hava çok serindi. Ben de o yüzden uzun kollu giydim ama çok sıcak oldu şimdi. Değiştirmem gerekiyor.
Gördüğünüz gibi topladım arkadaşlar. Şimdi bunu bir yıkayıp hemen süzdükten sonra e, gölgelik bir yere koyacağım. Çatının içine indireceğim. Bir bezin üzerine sereceğim. Gölgede kurutuyoruz bunları. Güneşte kurutmuyoruz. E, daha sonra bu kuruyacak. İleriki e, günlerde de bunu e, ufalayıp son haline getireceğiz inşallah. Şimdi hemen yıkayayım. Son bir kez üzerine su atıyorum. Zaten temiz ama fazla böyle e, aşırı yıkamaya gerek yok diye düşünüyorum ben. Şöyle birbirine geçmiş kısımları açıyoruz. Şu şekilde. Şöyle içerisinde kir varsa çıkarıyoruz. Şunları alıyorum mesela.
Bunu da bitirdim. Bu fermuarlıydı. Direkt içine koydum. Kolay oldu. Şimdi diğer işlerime geçiyorum. Balkonumu yıkayacağım. Ee, çünkü yün her yeri kirletti. Balkonumu yıkadıktan sonra diğer işlerime devam edeceğim inşallah. Şimdi ısırgan otu toplamaya gidiyorum arkadaşlar. Ee, hava çok sıcak olduğu için e, üzerime beyaz bir şeyler giydim. Ee, bir de şapka taktım. Eşarbımı ve şapkamı taktım. Çuval, eldiven, bir de bahçe makası aldım. Isırgan otlarımı toplamak için. Biraz kiraz ayırmıştım. Ee, kayınvalideme götüreceğim bunları da. Herkes bana değişik değişik bakıyor. Ne yapıyor bu? Aslında ne yaptığımı biliyorlar ama nedense her defasında aynı bakışlara maruz kalıyorum. Isırgan otlarımıza geldik. Buradalar. Şimdi bunların tohumlaşmış olması lazım. Yani bu şekilde toplamanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, en çok tohum kısmını toplayacağız. Alt yaprakları da alacağız tabii. Şimdi hemen toplamaya başlayayım. Eldiven taktım fakat yine de elimi ısırdı. Şu elimi ısırdı. Şöyle tohumlu kısımlarından topluyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunu eve götüreyim, hemen suya koyayım ve sıvılaştırma işlemimi hemen geçeyim. Çok acayip bir sıcak var. Oh. Bu yokuştan çıkmayı da hiç sevmiyorum. Ezan okuyor. Şimdi şöyle bir leğenin içerisine alacağım. Şimdi bunu hemen yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü ya sabah saatlerinde ya da akşam saatlerinde atılması gerekiyor. Yani gölgelikte atılması lazım. Güneşin olmadığı saatlerde. Akşama sarma yemeği yapacağım arkadaşlar. O yüzden yaprak toplamak istiyorum bahçemden. Şöyle asmalarıma doğru gideyim.
Böyle nazik olanlarını topluyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel, ne kadar taze. Burada pazı yaprağım var. Pazı yaprağımdan da biraz topluyorum. Yapraklarımı topladım arkadaşlar. Bakın bu marul, marul yaprağı. Bu pazı yaprağı. Yağmur yağdığı için biraz çamur olmuşlar. Bunlar asma yaprağımız. Bu da dut yaprağı. Şimdi bunları yıkayacağım önce. Sonra sıcak suya basacağım. Biraz da lahana yaprağım var. Ee, saklamıştım buzlukta. Onların hepsini saracağım. Akşam yemeğini hazırlayacağım inşallah. Bir de dut yaprağı toplayacağım arkadaşlar. Bunun da sarması çok güzel oluyor. Şuradan en nazik olanlarını seçiyorum. Burada da biraz pirpirimim var. Onu da e, toplayıp cacık yapacağım. Pirim çorbası diyoruz biz. Pirpirimi de topladım arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel, ne kadar taze. Kesinlikle ilaç yok. Bakın çok güzel. Biraz çamur ama onu da iyice temizler yıkarım şimdi. Bunları suya koydum arkadaşlar. Bakın şöyle yumuşadı hepsi. Şunlar da buzlukta vardı. Onları buzluktan çıkardım. Şöyle yer hazırladım kendime. Bunları hemen sarmam lazım arkadaşlar. Çünkü akşam misafirlerim var. Şimdi hemen sarma işlemine başlayayım. Ee, soğan, pirinç, biraz kıyma, maydanoz, sarımsak, e, domates sosu koydum biraz. E, kırmızı pul biber, kimyon, karabiber, bir de e, zeytinyağı koydum arkadaşlar. İçimiz bu şekilde.
Ben elde sarıyorum arkadaşlar. Şöyle. Böyle. Ee, annemlerin bahçesinde böyle aralıkları, yaprakların aralıkları yok. Yani yaprak tüm şöyle aralıksız yani. Ona Amerikan asması diyorlar. Ben daha önce hiç bunda sarmadım ama yine de sarmaya çalışıyorum. Benim bahçemde yok çünkü o yapraklar. Şöyle tabağıma diziyorum. Daha sonra tavamın içerisine alacağım. Tavamın altında bakın şöyle yapraklarla sardım ki dibi yapışmasın. Bu da marul yaprağım. Bunu da sarayım. Bu da dut yaprağı arkadaşlar. Bunu da sarıyorum. Kiraz yaprağından da yapabilirsiniz. Onu da yapacaktım ama fazla olur diye şey yapmadım. Onu da başka sefer artık. Sarmalarımı sardım arkadaşlar. Bakın böyle. Ee, şu, şunlar marul yaprağı. Ee, bu asma yaprağı. Bu kiraz yaprağı. Şurada da pazı yaprağı var. Bu da zaten lahana. Kapağını örtüyorum ve pişirmeye götürüyorum. Burada ılık suyum var arkadaşlar. Bu ılık suyu şöyle ısırganımızın üzerine ekleyeceğim. Şimdi eldivenlerimle ve ezeceğim.
İyice ezdikten sonra rengini verecek. Bu da kollarım bayağı da temizlik yaptığım için bileklerim ağrıyor. Fazla sıkamıyorum. Şuradan e, şu kısım bez olduğu için suyu elime geçti ve elim çok feci şekilde <laughs> yanmaya başlıyor, başladı şu an. E, domates, biber, patlıcan. Ondan sonra ağaçların üzerinde mesela böyle böceklenmeler oluyor ya, yaprakları büzülüyor falan. Onlara da atabilirsiniz. Her türlü bitkiye kullanabilirsiniz. Gidip dışarıdan gübre alıp para vermenize gerek yok. Artık ben de her ay bu yöntemi kullanarak bitkilerimi gübreleyeceğim bu şekilde. Eğer bu şekilde direkt yapar, yaparsak mesela yarım saat bir saat içerisinde bitkilere atmayı düşünüyorsanız eğer e, hiç su karıştırmadan direkt bu şekilde atacaksınız. Ama bir hafta on gün on beş gün bekletip suda bekletip atarsanız eğer bire on oranında su eklemeniz gerekiyor. Ben direkt atacağım için bu yöntemi seçtim. on oranında su eklemeniz gerekiyor. Ben direkt atacağım için bu yöntemi seçtim. Suyumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Simsiyah bir su çıktı. Bunu süzgeç yardımıyla alıyorum. Allah. Süzme işlemim bitti arkadaşlar. Bakın böyle bir su çıktı. Şimdi bunu sprey şişesine dolduracağım. Şöyle bir şişe aldım bunun için. Evet, şöyle kapatıyorum. Şimdi bunu bitkilerime uygulamaya gidiyorum. Burası da arka bahçemiz arkadaşlar. Böyle domates, şöyle biber, şurada patlıcan. Şuraya da nohut diktik. Şuraya da mısır diktim. Ee, mısır, fasulye ve e, kabak. Şu kısmı da ayırdım. Muğla'dan bir arkadaşımız bize e, tohum gönderecek, yerli tohum. Onlar için ayırdım şu kısmı. Şimdi buradaki domateslerimi, biberlerimi tek tek atacağım. Biraz zor olacak ama. Şeftalilerimize de atıyorum arkadaşlar. Böceklenme olmasın diye.
Burada bu yotum var arkadaşlar. Bunu da atacağım. Şöyle göstereyim. Yine burada da nohutlarım var arkadaşlar. Bunları da atacağım. Bu da ahududumuz arkadaşlar. Bunu da atacağım. Bu da yabani kiraz ağacı arkadaşlar. Bakın bunun yaprakları hastalanmış zaten. İnşallah faydalı olur. Şöyle atıyorum. Bakın arkadaşlar, bu yapraklarda da hastalık çıkmış. Şimdi bu yaprakların hepsine uygulayacağım. Bu asmalara, şuraya ve şunlara hepsine uygulayacağım. Şunlara. İlaçlamamı bitirdim arkadaşlar. Önce sebzelerimi attım. Gördüğünüz gibi şuradan başladım. Arka bahçede diktiğimiz sebzeleri attım. Ee, şuradaki bütün asmalarımı attım. Bakın şunların hepsini attım. Şuradaki ağaç yapraklarını attım. Ve şu sıradaki bütün ağaçları attım. Bakın şurada gözüküyor. Bütün ağaçlarımı attım. Hatta çiçeklerimi bile attım. Şuradan nohut ve bu yotuma da attım. Çok yoruldum çünkü sürekli spreyi sık, sıktığınız için kolunuz çok yoruluyor. Ah, çok az kaldı. Bakın şu kadar kaldı. Göstereyim.
Şu kadar kaldı. Ben üç sprey bitirdim bundan. İnşallah bir sonraki ay bir daha atarım.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.